Herkese merhabalar. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Sizler için yine bugün de izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım arkadaşlar. Oldukça erken bir saatte çekiyorum bu videoyu. O yüzden hem sesim biraz az gelebilir hem de <laughs> farklı çıkabilir. Kahvaltı bile yapmadım arkadaşlar. Öğlen paylaşacağım ama ancak şimdi fırsatım var. O yüzden şimdi bakıyorum. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım ve hemen kısa hatırlatmalarımı yaparak falınıza geçeceğim. Arkadaşlar bu falımız tabii ki izleyene özel bir fal. Yani herhangi bir şekilde açtıysanız size özel olacak ama bunun haricinde burçlara özel kahve ve tarot falı, yine izleyene özel tarot falı ve aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla da videonun sonunda bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca en son Başak Burcu'nun tarot falı gelmişti. Bugün de Terazi Burcu'nun tarot falı gelecek. Burcunuz Terazi ise akşam kaçırmayın arkadaşlar. Ve hemen sizler için şöyle fincanınızı açıyorum. Evet, sizleri de gösterelim ve yorumunuza geçeyim. Evet, kafa karışıklığınız var arkadaşlar. Şimdi kafa karışıklığınız biraz şey gibi, bir konuda belli sabit bir düşünceniz varken bir anda başka bir düşüncenin daha mantıklı gelmeye başlaması ve haliyle bir ikilemde kalmanız gibi bir durumdan kaynaklanıyor. Ama bu güzel bir şey çünkü son zamanlarda biraz kafanız karışmaya başlamış. Bu da şu demek: sabit fikirli ya da doğru ya da yanlış olsun benim fikrim budur deyip bir şeylerde diretmiyorsunuz. Yeniliğe, değişime açıksınız. Bunu gösterir bize. Evet, burada birisi size hem kızıyor hem de sosyal mesafeyi aşmış bir şekilde dibinize gelmiş. Bu da şu demek: size kızıyor ama aslında sizinle yakınlaşma isteği var. Yani tartışması aslında sizinle yakınlaşma çabası. Mesela şeyi düşünün. Sevgilinizle tartışıyorsunuz değil mi? Gerçekten ayrılmak istediğinizde artık tartışmak bile istemezsiniz arkadaşlar. Tartışmak bir şeyleri çözümleme arzusudur. Bu görüntü de aynen bu. Bir taraftan kızıyor, eliyle bir şeyleri işaret ediyor ama bir taraftan da bu aslında sizinle yakınlaşma çabası. Yani mesela sizin kıskandığı için sizinle tartışan bir sevgili gibi düşünün. Ya da sizin dostluğunuzu önemsediği için hani niye beni aramadın sormadın diyen biri gibi. Bu tarz bir durum. İki kişi yan yana gelmiş dertleşiyorlar. Böyle bir kişiyle dertleşebilirsiniz, içinizi dökebilirsiniz. Böyle bir durum görüyorum. Evet, doğru olanı yaptığınız halde herkes üstünüze gelecek. Öyle olmaz, öyle yapmayacaktın. Ya şey gibi düşün işte, bazı gerçekler vardır ya, doğru da olsa hani bilinmemesi lazım. Sen söylersen şimdi halbuki yanlış yapmadım, doğruyu söyledim ama işte ne gerek vardı, niye söyledim, bak şimdi bunu söyledin de böyle olacak gibi bir durum. Buna benzer şeyler.
Kısa kısa yollarınız çıkmış arkadaşlar. Yani uzak bir yere gidiş değil ama hani biraz daha kısa gezinti gibi yollarınız olabilir diyor. Bir de arkadaşlar bazen kendinize izin vermeniz gerekir. Yani bir araya ihtiyacınız, bir molaya ihtiyacınız var. Fakat burada kendinize onu bir türlü yapmıyorsunuz. Sürekli iki ayağınız bir pabuca girmiş bir şekilde bir şeyleri hallediyorsunuz. Yani izin vermeniz gereken bir durum var kendinize. Kısaca ben onu söyleyeyim. Evet. Bir şeyleri tam olduracağım derken sanki böyle bir ters dönmüş gibi. Şey geldi. Görüntü bana şunu anımsattı. Hani hamam böceği böyle ters döndüğü zaman şey olur ya, bir türlü kendine gelemez. Ölürken de o pozisyonu alır. Burada bir şey böyle sanki ters gitmişti, bir türlü hani dönmeye çalışıyorsunuz düz tarafınıza, dönemiyorsunuz gibi. Yanlış <laughs> anlaşılmasın arkadaşlar. Hamam böceğini benzetmiyorum tabii ki. Görüntü o, yani çağrıştırdığı anlam o. Yani burada bir şeylerin ters gitmesinin ama geçici olduğunu söylüyor. Çünkü aydınlık çıkmış. Yani bir süre bocalıyorsunuz, cebelleşiyorsunuz. Fakat şey var, bazı sorunlar hani o ilk anda bize çok daha büyük yansır ve çok orayla çok uğraşırız ama hani ne kadar uğraşırsanız uğraşın olmaz. Çünkü telaşla daha çok yanlış yapabilirsiniz. Biraz diyor güvenin, akışta kalın arkadaşlar. Evet. Bir maske görüyorum burada ama kedi gibi arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. Maske normalde biliyorsunuz iki yüzlülük ya da işte birinin gerçek yüzünü göstermemesi. Kedi olarak belirmesi, yani bu kadar güzel bir hayvanın suretiyle belirmesi size güzel bir yüzünü gösteriyor. Yani epey iyi saklanıyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? O yüzden bu kişiyi daha iyi keşfetmeniz, fark etmeniz gerekebilir. İş size düşüyor. Geçmişten biriyle yollarınız kesişecek. Bak bir hafta 10 gün bilmiyorum ama geçmişten birisiyle tekrar yollarınız kesişiyor. Artık hangi anlamda olursa böyle bir durum yaşayacaksınız. İki farklı yerde seviniyorsunuz. İkisinde de dikkatimi çeken kafanız yok. Vücudunuz var. Vücudunuz sevinç eyleminde ama kafanız yok. Yani o sevinci gizlemek gibi, göstermemek gibi, hissettirmemek, başkalarına yansıtmamak. Çok mu nazar çekiyorsunuz arkadaşlar bir şeye sevindiğinizde? Burada hani çünkü yüzünüz sizi esas siz yapan, tanınacağınız yerdir. Onun kaybolması onu göstermek istememenizi yansıtıyor burada. İşte bundan dolayı da böyle bir iki olay var. Biri daha küçük, biri daha büyük arkadaşlar. Benzer tarihlerde gerçekleşecek. Anlatabiliyor muyum? Yani maksimum 2 haftaya kadar böyle iki olaya sevineceksiniz ama ikisini de kimseye söylememek. Ya belki sadece bir iki kişi, anlatabiliyor muyum? Ama saklıyorsunuz. Böyle bir durum var.
Gecikmeli gelen bir şey var. Yani bekliyorsunuz ama birazcık bir tık gecikecek diyeyim. Beklediğinizden bir tık daha geç gelecek görünüyor. Evet, bir de içinde bulunduğunuz bir belirsizlik var. Yani o kadar sizi yormuş ki o belirsizlik. Fakat kısa süreli diyor, merak etmeyin. Bazen kısa da sürse aklımız sürekli orayla meşgul olduğu için daha uzunmuş gibi gelir. Burada o yüzden iş size düşüyor biraz da. Yani evet, çözemediğiniz şeylerde enerjinizi çok uzun süre harcamayın arkadaşlar. Biraz zaman vermek gerekiyor. Evet. Yorgun gözler görüyorum. Size ait değil ama. Başkalarının sizi izlerken artık yorulması. Yani şunu düşünün. Mesela perdeniz kapalı değil mi? Hafif perdeyi aralasa da bir görsem evin içini ne yapacak acaba? Bakıyor ki günlerce bekliyor, bekliyor, bekliyor. Hiçbir şekilde o perde aralanmıyor. Artık yoruluyor yani. Olmayacak, görmeyeceğim, hiçbir şey öğrenemeyeceğim galiba gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle çok iyi gizlediğiniz bir şeyleri birileri görmek istese de umudu kesiyor yavaş yavaş sizinle ilgili bazı bilgilerin daha gizli, özel olabileceğini kabul etmek diyeyim. Bir silüet olarak birinin zihnine yansımışsınız arkadaşlar. Bu da birinin yoğun olarak sizi düşündüğünü çağrıştırır. Kim bilmiyorum. Varsa aşk hayatınızla ilgili hani sizden hoşlanan birisi ya da eskilerden birisi sizi düşünüyor olabilir. Sadece aşk anlamında olmaz aslında bu. Birisinin enerjisi sizde yoğunlaşmış, sizi düşünüyor. Herhangi bir sebepten dolayı yani size değer verdiği için de sizi düşünebilir. Evet, tabağınızla devam ediyorum. <clears throat> Evet, sevinç gözyaşınız aktı arkadaşlar. Fincanınızın içerisine aktı resmen. Çok hızlı olacak bir gelişmeden bahseder. Yani maksimum bir haftaya kadar bir sevinç gözyaşınız olacak. Evet, bak biri de bak hüzün gözyaşları da çıkıyor. Hüzün diyorum ama bir şeyi içerlemek değil yani. Şunu yaşıyor musunuz arkadaşlar? Mesela uzun zamandır hiçbir şeyi üzülmedim, hiçbir şeye ağlamadım. Sanki bu bir ihtiyaçmış ve ara ara hani bir damla da olsa bir gözyaşı süzülmeliymiş ya da bir şeylere birazcık bir gün melankolik bir havada olmalıymışsınız gibi. Sanki böyle bir şey var ya. Hani çünkü özellikle şu oldu da ağladınız diye bir şey yok. Anlatabildim mi? Onun gibi. Ya diyor ki kafanızı kurcalayan bir soru var. Ve diyor ki soru demeyeyim aslında bir sorun yani problem. Bak bu problemin çözümü, cevabı aslında yakınınızda ama dikkatli bakmıyorsunuz.
Dikkatli baktığınızda hani vardı bazen öğretmenler derdi soru cevap sorunun içinde. Ha bunun gibi. Yani cevap sorunun içinde fakat siz yeterince iyi bakmıyorsunuz. Bazen de bir şeye odaklanırız ya, o odaklandığımız şey mesela cevabın bir yerde olduğunu düşündüğümüz zaman başka yerlere bakmayıp sadece oraya odaklanıyoruz gibi düşünün. Bundan doğan bir durum olabilir. Bir de son günlerde içinize attığınız bir şey olmuş arkadaşlar. Bir şey yaşanmış ve siz bunu içinize atmışsınız. İçinize atmayın, her zaman söylüyorum. Ne olursa olsun o duyguları yaşamaya izin verin. Ha, o kişiyle paylaşmak istemediniz mi? Kendi içinizde bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Yani niye bu olay bana bunu hissettirdi? Bu duygudan nasıl kurtulabilirim? Ya da ben buna niye üzülüyor? Bak bu soruların cevapları çok değerli arkadaşlar. Çünkü bunları aldığınızda hakikaten artık kendinizle ilgili birçok şeyi çözebilirsiniz. Evet. Şöyle anlatayım ya, yanınızda bakın bir ortama girdiğinizi düşünün. O ortamda birileri size başka birilerini çekiştiriyor. Dedikodusunu yapıyor yani kısaca. Fakat siz sessiz kalıyorsunuz. Hiç yorum yapmıyorsunuz. Eskiden olsa boşluğuma, saflığıma denk gelirdi, yorum yapardım. Ama şimdi yapmıyorum diye. Çünkü bu kişilerin zaten hani iyi niyetli olmadıklarını seziyorsunuz. En ufak bir cümlem değiştirilip söylenebilir, aleyhime kullanılabilir ya da bu kişiler zaten böyle kişiler, benim arkamdan da konuşabilirler. Yani bu düşüncelerden dolayı artık o kişilere bulaşmamak, onlar söylediği şeyler hakkında aynı fikirde bile olsanız yorum yapmamak gibi bir durumunuz olacak. Evet, birinin tutarsız davranışları dengenizi bozuyor arkadaşlar. Yani sürekli bir tutarsızlık var. Şöyle mesela ilişkisel anlamda mı yaşıyorsunuz bunu? Genelde toksik ilişkilerde olur ya. Gel git yapar, sıcak soğuk yapar, bir öyle bir böyledir. Ya bir şeylerin sizi yorması, anlatabiliyor muyum? Kim böyle davranıyor bilmiyorum ama o kişileri hayatınızın merkezine koymaktan ya da o kişilere anlam yüklemekten vazgeçmenizdir tek çare. Yoksa bu hep böyle sürer. Bu arada aşk anlamında olmayabilir. Genel olarak da mesela arkadaşlık, dostluk, aile ilişkileri, akraba, burada da bazen tutarsız davranışlar sergileyen kişiler olabiliyor. Evet. Bir bebek yeni yeni ayaklanmış yürüyor arkadaşlar. Şöyle, ben bu konu özelinde yeniden doğdum dediğiniz bir olay oldu mu? Bir durum yani. Ben böyle bir insandım ama şimdi sıfırladım, artık böyle bir insanım dediğiniz o konuda gelişme kaydetmenizi gösterir. Çünkü bu bebek yeni yürüyor. Yani diyor ki kendinizce bir başlangıç yapmışsınız. Bundan sonra şöyle yapacağım. Bak bu çok basit şeyler bile olabilir. Benim her zaman örneğini verdiğim şey. Hiç hayır demeyen bir insanken hayır demeye başlamanız ve bunun neticelerini görmeye başlamanızdır. Hayatınızda olumlu etkilerini yavaş yavaş görmeye başlamak gibi bir ilerlemeyi kastediyor çünkü. Evet.
Arkadaşlar yanağınız şişmiş ya. Yanağınızın şişmesi özellikle o bölgenizde bir ağrı bir şey yoksa dişinizi gösterebilir. Çünkü doğrudan bir diş görüntüsü yok ama hani dişin yüze yansıyan bir şeyi olabilir, etkisi. Mesela dişinizden dolayı yanağınız şişmiş burada. Dişinizden dolayı başınız ağrıyor olabilir. Yani dişinizden dolayı yemek yiyememek, yani böyle bir şey, anlatabiliyor muyum? Bir rahatsızlık vermesi gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet bak burada da kedi gördüm ben. Şimdi kedi huzurlu bir şekilde manzarayı izliyor. Nedir? Kedileri söylüyorum her zaman. Biraz gelecekten haber almak gibi, bir şeyleri hissetmek gibidir. Burada bir şeyleri öngörülebilir olmasının verdiği bir huzurdan bahsediyor. Yani bir şeyleri sezmişsiniz, hissetmişsiniz ve artık bildiğiniz için onun size verdiği bir rahatlık var. Bu yüzden diyorsunuz ki rahatlıkla önüme bakabilirim ben. Tam olarak böyle bir durum. Evet, burada bir de arkadaşlar canavar gibi bir görüntü var ya, bakın. Hani şey, ne insan gibi ne hani böyle bir yaratık gibi, yani kısaca onu söyleyeyim. Fakat şu var, o kadar yaratık gibi çıkmasına rağmen doğrudan bir negatif enerji sezmiyorum. Bu da şu demek, artık sizin üstünüze salınan o korku unsurlarını önemsemiyorsunuz. Yani ne bileyim, sevgilimin beni terk etme ihtimali beni eskisi gibi korkutmuyor. Yine diyor mesela şöyle yaparsan ayrılırım. O sizi bu şekilde korkuttuğunu zannediyor ama siz artık göze alabiliyorsunuz, anlatabiliyor muyum? Yani istemeseniz bile göze alabilmek. Sanıyorum tam olarak anlamı bu. Yani bu tarz durumlardan bahseder. Bu da sizdeki gelişme, ilerleme, yol alma, o korku etkilerini artık yavaş yavaş geriye itme durumunuzu gösterir. Yani birilerinin sizi korkutamaması artık, anlatabildim mi? Tam olarak böyle bir durum yaşanıyor. Ve son olarak bu cümlelerimle de bugünkü falınızı burada noktalıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen takipte kalmak için abone olmayı, beğeni ve yorumlarınıza da destek olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıkladığınızda kanalıma üye olabilirsiniz. Üyelikler ücretli fakat ekstra videolara erişim hakkınız oluyor. Yine birkaç güne kadar üyelere özel bir tarot falı da yorumlayacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.